Değerli basın emekçileri, sendikamızın BESAR birimi tarafından hazırlanan 2024 Ocak ayı açlık ve yoksulluk oranlarını kamuoyunun bilgisine sunuyoruz. BESAR birimimiz tarafından gıda fiyatları üzerinden yapılan hesaplamalara göre 4 kişilik bir memur ailesinin sağlıklı beslenmesi için aylık yapması gereken harcama tutarı Ocak 2024 için 21.953 lira, tek bir bekar çalışanın yaşam maliyeti ise 26.712 lira olarak tespit edilmiştir. Yine 2024 Ocak ayı içerisinde gıda harcaması ile giyim, konut, ulaşım, eğitim, sağlık ve benzeri ihtiyaçlar için yapılması zorunlu olan aylık harcamaların toplam tutarı, yani kısaca yoksulluk sınırı 56.912 lira olarak tespit edilmiştir. Değerli basın emekçileri, Merkez Bankası'nın 2024 yılı enflasyon tahmini Mayıs ayında %73, hükümetin orta vadeli programında ise 2025 yılı için enflasyon oranı %15.2 olarak açıklanmıştır. Hükümetin 2024 yılı için memurlara %25, 2025 yılı için toplam %11'lik teklifi kendi enflasyon beklentilerinin bile altında kalmıştır. Değerli basın emekçileri, kamu emekçilerine ve emeklilerine 2023 yılının ikinci yarısı olan Temmuz ve Aralık döneminde yaşanan aşırı fiyat artışlarından kaynaklanan gelir kaybını oluşturan %37.57'lik enflasyon farkını toplu iş sözleşmesinden kaynaklanan %15 zammı ekleyerek %49.25 maaş artışını yaptığını müjdeleyen iktidar, aynı oyunu akşam pazarlarının geç saatlerine mahkum ettiği milyonlarca emekliye de yapmakta bir beis görmemiştir. Yıllar itibariyle emekli aylıklarındaki değişime bakıldığında 2002 yılında emekli aylıklarının asgari ücrete oranı 1.31, 2003 yılında 1.47 iken 2023 yılında bu oran 0.88'e, 2024 yılında ise 0.59'a gerilemiştir. İktidarın her ücret dönemi artış döneminde daha fazla açlığa mahkum ettiği ve büyük bir müjdeyle sunulan açıklamalarla emeklilerin durumunun düzelmeyeceği ve düzelemeyeceği ortadadır.
Peki bu duruma nasıl gelindi? İktidarın 2008 yılında yine büyük bir müjde olarak sunduğu 5510 sayılı Sosyal Güvenlik Reform Kanunu'yla emekli aylığı bağlama kriterleri olan güncelleme katsayısı, emekli aylığı bağlama oranı, emekli aylığının alt sınırı, emekli aylıklarının artırılma yöntemini emekliler aleyhine değiştirmiştir. 5510 sayılı kanunda yapılan ve yaşanan mağduriyetin asıl sebebi olan bu yapısal sorunlar giderilmeden ve emekliler lehine yeniden bir düzenleme yapılmadan emeklilerin aylıklarının insan onuruna yaraşır bir düzeye getirilmeden müjde olarak açıklanan iyileştirmeler emeklilerin yaşadığı aşırı mağduriyeti ortadan kaldırmayacağı gibi emeklilerin kabusu olmaya devam edeceği bilinmelidir. Biz Büro Emekçiler Sendikası olarak tüm kamu emekçilerine, asgari ücretlere ve emeklilere insanca yaşayacak bir ücret talebimizi ısrarla tekrar ediyoruz.